Bak şöyle yanaştır, şöyle koparıyorsun bak. Kopar şöyle tutun onu şöyle. Ses geliyor gördün mü bak. Nasıl şunu şöyle. Şu. Tamam billahi. Kafa az yukarı kaldı, şöyle baksın dur. Gözün içerisine değil. Yukarı bak abim. Şu nokta bak. Aynı bunun da böyle. Hepsi bak. Bırak abim. Ba- bana bak bir. Hadi geçmiş olsun. Şimdi üç dakika bir yakar. O yüzden dikkat edeceksin. Sakin olacaksın o kadar. Ha. Evet. Ha. Bak, şimdi ne yapıyorsun bak, eğer migrenin varsa bak şu migren damar şuradadır. Şöyle yapıyorsun. Ha, o arkada bak. Burada. Bak, fazla bastırmıyorsun bak. Mesela şöyle şekilde yaptın şöyle. Şöyle bak şurada sinüsü de boşaldı zaten şöyle. Ha, bu şöyle bu hareketi yapıyorsun. Ağzından derin nefes al, burnundan ver. Ha, bunu iyice, iyice burnundan ver. Ha. Şu ayaklarını aç. Ha. Ha, mesela du- normal durduğun zaman akan pislik yerinize gider. Ha, o şekilde yapıyorsun. Ha. Ağzından derin nefes al, burnundan ver. Çünkü öyle çekinme. Ondan sonra şöyle bir dakika sonra peçete öyle kalın iki üç kat yapmıyorsun. Tek kat peçete alıyorsun. Şöyle bir dakika sonra böyle şunu al abim. Ha, göz, aç kapa gözünü sil. Aç kapa gözünü sil. Burnunu silmiyorsun. Yani gözünü fazla bastırmadan şöyle diğer o iltihap pislik varsa fazla bastırma bak. Şöyle diğer o şeyini sil yeterli. Ha, şimdi pe peçete bırak bir kenara. Bak şimdi ovala, şimdi ovalıyorsun. Güzel bir şekilde. Ha. Fazla bastırma bak. Hafifçe bak. Fazla bastırmaya gerekmez yani. O acı yaktığı için iki iş yapıyorsun. Zaten üç dakika yakar, toplam beş dakika sürer. Ha, arada şu kafana falan ovalıyor şöyle. O migren falan varsa, şey varsa. Bak, bak ağzından derin nefes al, burnundan ver bak böyle. Çünkü böyle. Ha. Çek, çekinme, çekinme, sağ gitsin. Geliyor zaten. Sağ. Ha. Şimdi yapacağın bak. Şimdi yapacağın. Şöyle çıkar, hafiften sümkür, öbür tarafta çıkar sümkür. Birbirini birbirini. Sümkür, sümkür. Sümkür, çekinme, sümkür. Sümkür geliyor zaten. Ha, onu koparmıyorsun bak. Bu akanı kopardığın zaman alnına bir kere ağrı yapar. Onu sakın koparmayın. Ha. Ha, ovala sümkür, ovala sümkür. Ha. Tamam. Bak, ağzından derin nefes al, burnundan ver. Tamam, ha, bu şekilde bunu böyle yapacaksınız. İnternete atabilir miyiz?
Tabii.
O zaman sen onu bana at, sen çektin. Ben atayım. Hı. Şimdi sümkür abi, sümkür bak. Bak gözünü sil bak, gözüne bak, ilaç yoksa daha. Birbirini dikkat sümkür, iyi, iyi sümkür ama iyi.